Kardeşim ya canım çok dondurma istedi.
Ay sen öyle deyince benim de canım çok dondurma istedi. Keşke şurada çilekli dondurma olsaydı bir tane. Aa, hadi gel sipariş edelim.
Evet.
Ha, sipariş ettik.
Gel kapıyı açalım mı annem duymasın.
Annem duymasın, evet.
Kapıyı çalmasın.
Allah Allah, bu kapı niye açık? Çocuklar nerede? Aa, çocuklar ne oldu size?
Anne biz donduk.
Kötü dondurmacı dondurdu.
Kötü dondurmacı nereden çıktı?
Robot.
Dondurma sipariş etmiştik.
Siz yine kendi başınıza iş mi yaptınız çocuklar? Eyvah, şimdi nasıl çözeceğim ben bunların buzunu?
Battaniye.
Ay, bunu sarayım ikisine. Şöyle ikisine sarayım şöyle de ısınsınlar birden.
<laughs> Boynumuzu acıttın.
Ay. Şimdi çözülürler inşallah. Ne yapacağım, şu kombiyi de biraz açayım. Hah.
Aa, çözüldük.
Nerede o kötü dondurmacı? Hemen polisi arayalım.
Kaçtı. Kaçtı.
Nereye kaçtı?
Kaçtı bilmiyorum.
Arabasıyla polisler merkezine gitti.
Kaçtı mı?
Evet.
Neyse, bir daha sakın böyle bir şey yapmayın, tamam mı? Sizin canınız dondurma istiyorsa bana söyleyin, tamam mı?
Tamam. Ay düştüm.